Hu diyelim dostlar. Bismillah diyerek girelim söze. Zahiri terk edip geçelim öze. Hak aşığı kullar ile diz dize. Hu diyelim dostlar, hu diyelim hu. Rahman'ın zikrine devam edelim. Rahim sıfatından medet umalım. Muhammed Resul'e ümmet olalım. Hu diyelim dostlar, hu diyelim hu. Gönüllerde iman, dillerde Kur'an. Hakkı zikredelim ne olur her an. Ecel gelip çatar, bilinmez zaman. Hu diyelim dostlar, hu diyelim hu. Geçmesin ömrümüz gaflet yolunda. Ölüm var muhakkak yolun sonunda. İman şehbalaşmış Kur'an burcunda. Hu diyelim dostlar, hu diyelim hu. San, sarmasın gönlünü fani hülyalar. Dünya muhabbeti kalbi yaralar. Ak kefene bir gün seni sararlar. Hu diyelim dostlar, hu diyelim hu. Umudumuz Allah, yolumuz Kur'an. Zalim nefse vermeyelim biz eman. Haşirde hesaplar, haşirde hesaplar, inan çok yaman. Hu diyelim dostlar, hu diyelim hu. Hu diyelim dostlar, hu diyelim hu. Hu diyelim canlar, hu diyelim hu.